Selamlar, Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda MobaXterm'ün kullanıcı arayüzüne bakacağız ve bir session oluşturacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle kullanıcı arayüzünü tanıtmakla başlayayım. Ee, bu kısımda terminal kısmımız var. Burada Open New Tab diyerek yeni bir tab açabiliyoruz. Ya da kapatabiliyoruz ya da burada kaydetme işlemlerinizi vesaire burada yapıyoruz. Session kısmı var. Bizim için en önemli kısım burası. Burada yeni bir session başlatabilir ya da var olan session'larımızdan bir session başlatabiliriz. View kısmı var. View kısmı tamamen kullanıcı arayüzündeki panellerle alakalı. İstediğiniz paneli açıp kapatabiliyorsunuz. İsterseniz full screen modla kullanabiliyorsunuz. İsterseniz compact modla kullanabiliyorsunuz. Siz nasıl isterseniz. Compact mod dediğiniz kısmında View deyip tekrar compact moda basarsanız eski haline dönecektir. X server'ımız var. Burada X server'ımızı başlatıp kapatabiliyoruz. Tools'larımız var. Burada yine e, network ayarlarımız, S S H key'lerimiz vesaire, port taramalarımız vesaire buradan yapılıyor. Games kısmı var. Burada küçük küçük oyunlar var. İsterseniz burada kendi sağladığı oyunları oynayabiliyorsunuz. Settings kısmı var. Burada mouse ayarlarımızı, klavye ayarlarımızı, görüntü ayarlarımızı, S S H ayarlarımızı vesaire burada yapabiliyoruz kısacası. Makro kısmı var. Yeni bir makro kaydedebiliyorsunuz. Help kısmında ise dokümantasyonlar veya e, updates var mı onlara bakıyor. Evet, biz şimdi en önemli kısma gelelim. Şurayı kapattım. Session dedim. Buradan New Session'ı tıklıyoruz. Burada S S H, Telnet, R D P, V S, F T P, S F T P, Serial, File, Browser, S bir sürü bağlantı çeşidimiz var. Ben bir R D P bağlantı yapacağım. R D P bağlantımda uzak sunucumdaki bir Windows bilgisayara bağlanacağım mesela. yüz doksan iki yüz altmış sekiz altmış yüz sekiz I P'si ile gideceğim. Burada bir de bizden bir kullanıcı istiyor. Ben admin iki diye bir kullanıcım var. Onunla gideceğim. otuz üç seksen dokuz portuyla gideceğim. OK diyorum. Connecting diyor. Evet, bizden bir şifre istedi. Şifremizi de girdim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar R D P bağlantımız başarılı bir şekilde oluşturuldu. Bu yukarı kısımdan istediğimiz gibi küçültüp büyütebiliyoruz veya full screen modu alabiliyoruz. Full screen moddan çıkmak için de şöyle bir kere yukarı tıklayıp full screen'ı tekrar tıklarsanız çıkabiliyorsunuz. İsterseniz reconnect atabiliyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi session'ımız oluştu. Bu session'ı isterseniz bir isim verebilirsiniz. Ben Win iki bin on dokuz diye bir klasör oluşturdum. Bunu da bunun içine attım mesela. Daha sonra buna rename diyelim. Mesela bu web servisim. Buna web servis dedim. Yanına da altmış yüz sekiz I P'sini yazdım. OK diyelim. Gördüğünüz gibi isimlendirme de tamam. İsterseniz burayı tam ekran yapmak için yıldızla dokunabilirsiniz. Burayı böyle sinema moduna alır. Kısacası MobaXterm'ün kullanılması bu kadar. E, PuTTY yerine ben bunu tercih ediyorum genellikle. Çünkü daha e, iyi bir arayüzü var bence ve daha kullanışlı ve daha çok bağlantı yapabiliyoruz. E, bu videomda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.